Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkürler.
İkinci defa beraberiz.
Evet.
Ee, en son güzel bir video hazırlamıştık.
Hı hı.
Kızınızla alakalı. Ne değişiklikler oldu?
Evet, şu an şu anda ya şu anda çok farklı cümleler kuruyor.
Anlatabilir misiniz?
Ee, yani farklı bir ortamda yaşadığı bir şeyi rahat bir şekilde anlatıyor. Ee, sadece beden dilini kullanmıyor. Ayrıca zaten sinirli de değil. Tabii konuşabildiği için artık bu sinir öfke de gitti. Göz teması gayet iyi. Tabii ara ara yine oluyor ama yani e, gün geçtikçe onun da artık hani kaybolduğunu görüyorum. Göz teması sıkıntımız belki de bir ay sonra yok diyebilirim yani.
Peki doktorlar ne diyordu?
Yani doktora götürdüğüm zaman açıkçası ya iyi bir şeysi yok hani falan gibi söylüyor. Hani oluyor falan işte duyu bozukluğu vesaire şeklinde söylediler. Hani ben gittiğimde e, ben zaten o orada yaptırdığı işte duyu bozukluğunu yaptırdığı şeyleri evde kendim de yaptırıyorum zaten. Yani hatta tabii annenin yaptırması daha farklı bir şey.
Hı hı.
E, ama yani yine de çok bir, bir gelişme kaydedemediğimizi gördüm. Yani az bir seansla gitmedik. Ama e, sonra ben psikoloğa götürdüm. E, tekrardan götürdüm. İşte şeye çocuk gelişimciye falan götürdüm. İşte konuşması her zaman biraz geriden gibi görünüyor. Evet, temas, göz teması yok, televizyon, telefon vesaire. Evet. Bunlar da tabii ki etmendir ama yani bu bunları azaltsak dahi oradan bir şey göremiyorum. Yani büyük bir fark göremiyorum. Çünkü artık geriden geliyor diye. Ama bunları falan açtık yani. Biz hani öyle sorunlarımız artık yok. Gayet kendini güzel ifade ediyor. Hatta böyle işin kurnazlığına falan kaçıyor. Hani artık aynen mesela işte göz damlası damlatacağım.
Çok güzel.
Ya anne şimdi öksürüyorum. Sonra yapalım. İşte ya da ayağım kaşınıyor, ayağımı kaşıyım falan yapıyor. Yani böyle hani e, normal zamanda sadece kızar, bağırır. Hiçbir te bunun harici bir tepki vermezdi ama şu an öyle bir şey yok. Direkt olarak e, işte hani söylemleriyle anlatıyor, direkt konuşuyor. Hatta bana hikaye anlatıyor.
<laughs> Çok güzel.
Aynen hikaye anlatmaya geçtik. E, kitabı böyle açıyor, bana doğru gösteriyor ve anlatıyor. İşte burada bu var, şurada bu var. İşte e, Zürü üzülmüş, Zürü yemek yemiş falan. Böyle bayağı işte orada kitapta ne geçiyorsa, resimde ne gördüyse onları gayet güzel anlatıyor.
Bu durumdan memnunsunuz.
Aynen çok memnunum. Teşekkür ederim.
Siz e, sağlıkla da uğraşıyordunuz. Sanıyorum hastanede çalışıyordunuz, öyle değil mi?
Yok, hastanede çalışıyorum. Yani o yüzden doktorlarla temasım kolay. Hani bir, bir şekilde e, hani destek görmek istediğim zaman gidiyorum ama hani bir, bir şey alamıyorum. Yani hiçbir sıkıntı var ama onu çözemiyoruz hani çocukta. Bu şekilde ilerliyordu. O yüzden biraz sıkıntılıydım. Ve şu an memnunum. Gayet iyi.
Tavsiye ediyor musunuz?
Tavsiye ediyorum. Evet.
Peki be-
Kendim de psikolojik olarak iyiyim. Yani e, çok sorunlar yaşıyoruz. Yoğun ve stresli zaten çalışıyoruz. E, kendi hayatımızda da illaki maddi manevi sıkıntılarımız oluyor. E, daha kolay atlattığımı düşünüyorum.
Hı hı, çok güzel. Peki Best Biyoenerji Gülseren Kızıltepe dersek birkaç cümleyle.
Aynen. E, Gülseren Hocama çok teşekkür ederim. Bana yani ilk geldiğim günden beri çok iyi geldi. E, yani maddi manevi iyi geldi. Yani kısmetimi de açmış olabilir, bilmiyorum.
<laughs>
<laughs> Bir arada o da kaynamış olabilir. Tabii ki pozitif olduğun zaman pozitif şeyler çekiyorsun.
Şimdi bu bütünsel bir enerji olduğu için işte bu kısmetim o bu denilmiyor.
Hı hı. Evet.
Fakat ufaklığımıza ayrı bir çalışma yaptık.
Hı hı. Evet.
Size ayrı bir çalışma yaptık.
Evet. İkisi de yani ikisini de ben kendimde fark ediyorum. Çocukta da çocuktaki gelişimi ve değişimi de fark ediyorum. O yüzden yani benim için en önemlisi buydu.
En önemlisi buydu zaten. Bunun için gelmiştiniz.
Yani evet, bir sürü şey tabii ki değişiyordur.
Eşiniz inanmıyordu, onu yaşamıştık.
Evet.
Sonradan bu fikrini değiştirdi.
Eşim inanıyor şu an gayet. Gayet de farkında yani. Aradaki yani arada uçurum var yani. İki, iki aylık bir değiş, iki üç ayda bu kadar bir değişim. Yani çok büyük bir şey bizim için. Çünkü biz bayağıdır uğraşıyoruz bu çocukla ilgili aynen.
Şu an konuşuyor. Şu an burada konuşuyor, gülüyor, güzel cümleler kuruyor.
Evet. Konuşuyor, gülüyor. Aynen.
Şu an
Ee, hayal bile kurdursa az önce zaten bir çalışmada yaptınız mesela hayal bile hayalini anlatabiliyor.
onu çok güzel yaptı.
Aynen, çok güzel yaptı.
Ve siz şaşırarak izlediniz.
Aynen, ben de böyle bakarak izledim yani. Hiç öyle bir şey denememiştim açıkçası. Hani hay- çok rahat kendini ifade edebiliyor. Yani çok şükür Allah'ıma.
Bu güzel düşünceleriniz için teşekkür ederim. İyi ki geldiniz, iyi ki sizi tanıdık.
Aynen. Ben ben de iyi ki tanıdım sizi. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Şifa oldu.
Amin, şifa olsun inşallah.